Ya ormanda gezinecektim ben. Kayboldum ya. Ana çukur. Atlarsam kızma. Aa, atladım gitti. Aa! Ana bu ne la medeniyet? Yer altına medeniyet kurmuşlar. Bu nasıl olay? Neyse gireyim bari.
Undertale, Toby Fox yapımı ve kendi seslendirmemle bir animasyon.
Acaba burası sonsuz bir yer mi? Git git bitmiyor. Ha, o ne? Biri geliyor. Kuzum! Hep kayboldun mu sen? Kuzum mu? Yahu sen iyi misin teyze? Ben küçük değilim ki.
Yuu, belki bir de küçüksün.
Sen yeni misafirimize karşı saygılı olur musun biraz yahu? Yeni geldi o, buraları bilmiyor.
Yahu tamam tamam, şaka yaptık ya.
Sans! Nereye kayboldun? İnsan kokusu alıyorum.
Bizim Papyrus geldi.
Neyse biz evimize gidelim. Ya bu insan bir şeyler dedi, beni mi yakalayacak? Evet.
Ne oldu Papyrus?
Sans! İnsan kokusu aldım ama gitti. Sen yerini biliyor musun?
Sans ve Papyrus'un arasında geçen gereksiz diyalogtan sonra Toriel'in evinde birinci gece.
Ya Toriel, ben evde çok sıkıldım ya. Dışarıda çıkıp biraz gezinebilir miyim?
Gezin kuzum ama dikkat et.
Tamam. Ha arkadaşlar, Toriel'in ismini nasıl öğrendiğimi sorgulamayın. Öğrendim bir şekilde. Neyse ben dışarı çıkıp geldim. O bölümü seyredelim. Hadi. Toriel! Gel eve, kuş aldım. Ay kuzu. Ala. Oğlum sen bunu nereden aldın? Kralın sarayından.